But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're
Bak şuraya elbiseleri ben dikeceğim.
Ayak köşesine iniyoruz.
Ela merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Ya bugün prenses oldu. Dur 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 dur.
Yuppi.
Düzelt kızım, burada zıplanmıyor.
Ela buraya bak. Merhaba de.
Merhaba.
Bak.
Merhaba.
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 Sen bugün prenses mi oldun?
Evet.
Nereye gidiyoruz peki biz?
Çok havuzuna.
Top havuzuna. Şimdi Ela'nın doğum günü için şöyle bir yere geldik.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi Ela'nın pastası kesiliyor. O yüzden oraya doğru gidiyoruz. Bir kaçamak yaptık kafede. <laughs> Şimdi pastayı çekeceğim size. Geldik.
Herkesten kocaman bir alkış alabilir miyim?
Falan girdikçe.
Taze. Gidelim. Ağzına. Kuşbaşı.
Baksana
Neler yapıyor, üzerine oturuyor, hiçbir şey.
Evet, uzun bir süreçten sonra size merhaba diyebiliyorum sonunda. Bugün birazcık karışıktı. Dün eşyalarımı vesaire yarısını falan yerleştirebildim ve bugün de küçük kuzenimin doğum günü partisi vardı. Oraya gittik. Orada da uzun süredir görüşemediğim Sude var. Arkadaşım zaten gördünüz. Onunla beraberdik. Sanırım bugün daha fazla dışarı çıkmayacağım. Artık sonraki günlerde görüşürüz.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit.
Arkadaşlar şimdi biraz karanlık dur. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle giyindim. Nisan'la buluşacağız. Bu ayna çok karanlık bu arada. Onu şu tarafa aldırmayı düşünüyorum. O zaman daha rahat konuşabileceğim sizinle aynadan. Şimdi çıkalım.
Uzun süre sonra buluşabildik ve çok güzel olmuş arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyoruz? Ben. Vejetaryenim ben. Yok. Evet, şimdi sizi bir güncelliyorum. Nisan'la bir yerdeyiz. Tavuk pilavcı. Bir takım kriz yaşadık. Yani ben yaşadım. İstanbul kartım Bursa'da kalmış. Dijital karttan bindim metroya ama sonra fark ettim ki son kullanma tarihi geçmiş ve yükleme yapamıyorum içine. Öyle olunca bir tık şey oldu. Sonra bilet aldım. Şu an buradayız. Normalde buraya mesela ben 40 dakikada falan gelebiliyordum ama 2,5 saattir falan yoldayım değil mi? Saat kaç?
Evet.
Nisan'la şimdi kahve içiyoruz. Şimdi Nisan'la otobüs bekliyoruz. Bugün daha fazla bir şey yapmam herhalde. Nasıl bir gündü sence?
Güzel bir gündü, güzelim.
Zor buluştuk ama güzel değdi. En çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yarın görüşürüz.
Ne kadar sürecek şimdi?
Şeye gidecek.
Film yapacağız. Ben bile gerildim şu an. Gerçi benim gerilmem gerekiyor da.
Niye? Değil mi? Kaçıncı piercingin yani?
Sağ ol Serkan. Bu zaten.
13.
Şimdi kulağını önce bir dezenfekte edelim.
Tam olmadı şey yaparsınız hani üçünü de işaretlersiniz ki sıkıntı olmasın.
Yani sonrasında nasıl duracak diye mi?
Aynen.
Sude demiştir o. Deli kız ya.
Sen Koç burcu muydun?
Aslında daha iyi.
Evet.
Yani o yüzden şu anda işaretledim önce.
<laughs> Nereden bildin?
Şimdi bak hayatım, şu aynayı bir tut istersen.
Aynen.
Evet yani hani eşit aralıklarla olsun yeter zaten.
O yüzden bulaşmaya insan korkar.
Geliyor. Şöyle daha net görürüz. Tamam, o zaman şu işaretlediğimden deliyoruz.
Evet en üsttekine.
Tamamdır. Siz basamak mı sayıyordunuz? <laughs> Karşılaştık ya aşağı inerken. Asansör daha önce kullanmadınız mı geldiğinizde?
Biz mi?
Aha.
Karşılaştık mı?
Ben lavaboya gidiyordum, siz yukarı basamak sayan siz değil miydiniz? 13-14 diye.
Yok.
Aa.
<laughs> Basamak sayan vardı. Ama ben her seferinde basamakla geliyorum bu arada.
Ben bir zaman komple asansörden
Hiç...
Bence de.
korktuğunuz için mi?
Yo.
Bilmediğin için.
Ben de genelde
Alışkanlık olmuş.
Aslında en iyisini yapıyorsunuz insan çünkü.
içmiyorum. Merdiven falan da kullanmam mesela.
Kaldıracağım.
Şimdi başını yasla hayatım geriye.
Duş almak gibi.
Çok minik de şu tarafa doğru çevirebilirsin. Çok azıcık.
Ne böyle mi?
Aha.
O iğne var.
Şimdi soğutucu sıkacağım. Korkma lütfen.
Tekrar çağırdı onun için.
Hiç kıpırdamıyoruz.
Neyse tamam, ben bunu atacağım ama oraya atacak ya.
İyi misin?
Nasıl yapalım?
Evet.
Şimdi geçirirken çok minik bir tık hissedebiliriz.
Evet.
Şimdi topunu takıp kremini sürüyorum, bitiyor.
Abi. Böyle yatarken daha
Piercingin biraz uzun ya.
Hı hı.
küçük ya bu.
Şeye dikkat et, tamam mı hayatım?
Kalkınca daha
Arkası
Takılmasın yani.
uzadı.
evet birazcık arkaya doğru vereceğiz şimdi. Saçına falan çok takılmak isteyecek. Böyle ani hareketler işte atıyorum elinle saçını düzeltirken falan biraz dikkat edersen sıkıntı yaşamazsın.
Yapacak bir şey yok. Eve kadar.
Bunu biliyorsun ama tekrar bir hatırlatayım ben.
Olur.
Bir çapraz atayım yukarıya.
Minicik bir parça antibiyotikli krem aldık. Çubuğuyla bar kısmımıza, yani topun altındaki çubuk kısmına sürdük.
Bir çapraz daha atayım hayatım.
Sonra şöyle ileri geri yaptığında krem zaten derinin içine girecek.
Hiç eğilme, normal dur şöyle. Aynen.
Sonra mutlaka krem kalıntılarını temizliyoruz. Bir de elma sirkesi tuz yaparsan o da hızlı iyileşmesine yardımcı olur.
Tamamdır hayatım. Rica ederim. Ne demek?
Görev tamam.
<laughs> Çok iyisin ya. Ben <laughs> ağlardım.
Ben spor ayakkabıyım ya.
Sen de deldiriyor musun şimdi?
Ha gerçi sardım.
Yok.
Belki ilk güne kadar
Şimdi sana sıra.
Kanka ben şuraya deldirirken acıdı.
Şey, da basacağın için şey yapmaması.
Tabancayla mı deldirdin orayı? Tabanca ama zarar veriyor ya, belki ondan daha çok acımıştır.
Tozu kaldırıp üzerine yapıştırmaman lazım.
Ama buraya iğneyle deliyorlar mı ki?
Biz deliyoruz ama her yer çoğu yer delmiyor.
Çünkü ayak en riskli yer.
Evet, ben tabancayla deldiriyorum.
Bakın, baktım aynadan vereyim mi?
Geçmiş olsun. <laughs>
Güle güle kullan. Büyük olduğu için biraz göz yanıltır ama tam işaretlediğimiz yerden yaptık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Son olarak günü Sude ile bitiriyorum. <laughs> Böyle bir öğün yapalım dedik. Çok özlemiştim Sude'yi de. Selam ver. Şimdi biz bunları gömeceğiz. Bugün ne günü?
Bugün %100 verim günü.
Biz Sude'yle tamamen aynı kişiyiz. Kuzen olmamız aşırı aşırı yani hayatımda tüm şansımı kullanmış gibiyim bununla ilgili.
İrem Özdemir, İrem Özdemir.
Gerçekten. Ya da Sude aynı şey.
Bu da İrem Özdemir.
Sude İrem Özdemir. <laughs> Harika bir gündü. Yaptığım en iyi date, şaka yapmıyorum. Buradan mı çıkacağız?
Sürekli biz çıkıyoruz.
Biz çıkıyoruz. <laughs>
Yanlış söyledim. Karakter analizi, hayat analizi.
Evet.
Bir sürü analiz yaptık.
Bugün biz kaçta buluştuk?
Dünyanın en verimli şeyi. 5,5 falandır.
Tamam 5,5 saat, şu an 9.30.
5 galiba.
4 saattir aralıksız bak.
Hiç susmadık. Bir dakika bile.
Ve hani Sude'nin lafının bitmesini bekliyorum. Ardından hemen ben konuşuyorum. Nefessiz, nefes almıyorum. Çok iyiydik. Best friends. <laughs> Yeni en yakın arkadaşım. Aa bak bu videoyu.
Aa! Yaşadıktan sonra mıyız?
Evet. Hem de birkaç yıl sonra tekrar ederiz.
Aa evet.
Bunu izlediğimizde düşünsene, gelmiyorum.
O zaman neyse, güzel çıkabileceğimiz bir part yapalım. Arkadaşlar aynı şeyi çektik. Bak, yapabileceğimize inanıyoruz.
Evet.
Eğer yaparsak bu videonun aynısını çekeceğiz. Yapamazsak da çekeceğiz ama yapacağımız için öyle bir yani geliştireceğiz kendimizi.
Kararlıyız bu konuda. Evrene tüm güzel enerjilerimizi yolluyoruz.
Manifest de yapalım.
Evet. Çekim yasası.
Çantamda şu an sadece pembe kuvars var.
<laughs> Ne o da yok. Ay ağlayacağım gerçekten.
Bir şey diyeceğim, bir sonraki videoda ağlarız.
Evet tamam, o zaman ağlarım. Tamam evet, bu kadardı. Bugünlük bu kadar. Öpüyoruz. Bay bay. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Velihan'la beraberiz. Bana gülüyor birazcık. Alışacak inanıyorum. Bir şey söylemek ister misin?
Şimdilik hayır.
Tamam. Yeni bir mekan açılmış bulunduğumuz semte. İsim vermiyorum bu arada.
Sen
<laughs> Semt. Yeni bir yer açılmış. Velihan buraya getirdi bizi. Şimdi kahve içiyoruz. Daha sonra sizi tekrar güncellerim. Görüşürüz. Arkadaşlar Velihan'ın boyuna bakın. 2 metresin.
Boyuma bak.
<laughs> Ay dur düşüyordum. Şimdi marketteyim. Bir şeyler alacağım. Arkadaşlar şimdi bir şeyler aldım. Dışarıda inanılmaz güzel bir hava var ama eve gidiyorum. Bugün Velihan'la bir kahveciden çıkıp başka bir kahveciye gittik. Ama güzel bir gündü.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that